Bugün Selimiye'ye gitmek için yola çıkıyoruz. Söğüt'ten Selimiye'ye giderken ki bu muhteşem manzara insanı büyülüyor. Bu güzel manzarası, doğallığı karşısında insan huzur buluyor. Bugün güneşi de Selimiye'de batırıyoruz. Selimiye'yi de en sevdiğim yerler listesine ekliyorum. Bugün gidiyoruz ama tekrar geleceğim Selimiye. Gelelim bugünkü konumuza. Son zamanlarda ismini sıklıkla duyduğunuz G S R iki General Safety Regulation, genel güvenlik regülasyonları, sıfır araçların yeni özellikler ve donanımlar eklenerek daha güvenli bir hale getirilmeleri için Avrupa Birliği tarafından hayata geçirilen yeni güvenlik donanımı regülasyonudur. Otomotiv sektöründe sürekli krize neden olan bu yönetmelik uygulama tarihi yedi Temmuz iki bin yirmi dört tarihinden otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihine ertelenmiştir. Bu tarihe kadar otomobil fiyatları üzerinde sizce etkisi ne olacak? Günün sözünü arkadaşım hatırlatıyor. Zor zamanlar güçlü insanlar yaratır. Güçlü insanlar iyi zamanlar getirir. İyi zamanlar zayıf insanlar yaratır. Zayıf insanlar zor zamanlar getirir.